Nijerya Hristiyanlar için en tehlikeli ülkelerden biri. Morning Star News'un bildirdiğine göre Fulani militanları birkaç Hristiyan köyüne saldırdı. Saldırı sonucunda hamile bir kadın yaralanırken bir anne ve dört çocuğu kaçırıldı, evleri ateşe verildi.
Morning Star News'un bildirdiğine göre Fulani militanları birkaç Hristiyan köyüne saldırdı. Saldırı sonucunda hamile bir kadın yaralanırken bir anne ve dört çocuğu kaçırıldı ve Hristiyan evleri ateşe verildi. Bölge sakini Agwam Adams, Fulani çobanı tarafından kaçırılmaya çalışılan hamile bir kadını ordu kurtardı. Kadın bacağından yaralandı. Sabo GRA'da gerçekleşen korkunç saldırıya Nijerya ordusunun hemen müdahale etmesi nedeniyle Tanrı'ya şükrediyoruz dedi. Adams, Fulani militanlarının kaçırmak amacıyla Hristiyanların yaşadığını bildikleri bir eve gittiklerini, ancak ailenin evde olmadığını söyledi. Aile üyelerini bulamayan saldırganlar evi ateşe verdi. Polis sözcüsü Muhammed Jalige, Hristiyanların evlerini ateşe vererek kaçtıklarını söyledi. Jalige, Oil köyüne düzenlenen eş zamanlı bir saldırı sonucunda Hristiyan kadının dört çocuğuyla birlikte kaçırıldığını söyledi. Oil köyü sakini Rita Usman, Hristiyanların yaşadığı Oil köyü ve Sabo Gra, Fulani militanlarının saldırısı altında dedi. Unguvar Dodo ve Unguvar Gimbia'da saldırıya uğrayan bölgeler arasında yer alıyor. Gimbiya bölgesi sakini Barnabas Yohanna, son aylarda köylerinin birkaç kez saldırıya uğradığını söyledi. iki bin yılından bu yana elli bin ila yetmiş bin arasında kişinin öldürüldüğü Nijerya, Hristiyanlar için en tehlikeli ülkelerden biri. Nijerya hükümeti ve uluslararası toplum devam eden katliamların dini temelli olmadığını iddia etmeye devam ediyor.